Yat. Yuvarlan. Geç. Otur. Yat. Yuvarlan. Aferin. Yuvarlan. Güzel. Geç. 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 Aferin pandaya. Panda. Dön. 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 Ters yapalım. Ters. Güzel. Panda. Atlamak ister misin? Atlayabilir mi sizce arkadaşlar? Aferin Panda. Şimdi de Panda'nın son öğrendiği hareket. Panda'nın final hareketi. Panda hazır mısın? İki ayak üzerine yürü. Panda'yı alkışlarla yerine alıyoruz. Sıra Tarçın'da. Tarçın. Gel bakalım. Otur. Hazır mısın? Küçük bir alkış istiyor arkadaşlar. Tarçın. Bu alkış yeter mi? Dön, dön, daha hızlı dön. Aferin Tarçın'a. Ters, ters, ters. Çok güzel. Dön, dön, dön. Aferin Tarçın. Yuvarlan, yuvarlan. Sürün. Güzel. Arkadaşlar, Tarçın atlayabilir mi sizce? Gel bakalım Tarçın. Tarçın. Geç. Otur. Atlayamaz diyen var mı arkadaşlar? Tarçın. Atla. Tarçın. Atlaman gerek. Atla. Panda niye atlamıyor olabilir? Otur bakalım. Otur. Bekle. Arkadaşlar sanırım alkış istiyor. Bravo Tarçın'a. Şimdi daha da zoru. Tarçın bu yerdeki çemberin içerisinden geçecek. Geç. Al. Aferin Tarçın'a.
Tarçın, bisküvi ister misin? Yakala bisküviyi. Hadi koş, yakala. Daha hızlı koşman gerek. Yakala. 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 Aferin Tarçın. Tarçın, bize göstersene hani dikkatsiz sürücüler kedilere, köpeklere çarpıyor. Sonra sakat köpekleri orada bırakıyor. Ne oluyor kızım o köpeklere? Nasıl yürüyor sakat köpekleri?
Çok iyi, çok iyi. İnsan değil, insan değil.
Sonra ne oluyor o köpeklere? Ölüyorlar değil mi Tarçın? Aferin sana. Zübük. Otur. Aferin. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Kaç? Şimdi de Tarçın'a soracağım. Bakalım o da doğru cevabı verebilecek mi? Tarçın bekle. Bekle. Kaç? Aferin sana. Doğru mu? Toplama işlemi yapalım. 4 artı 4. Doğru mu? Çıkarma işlemi 8 eksi 1. 8 eksi 1. Doğru mu? Sırada Tarçın'ın en zorlandığı işlem. Çarpma işlemi. 2 çarpı 1. Duyamıyoruz. Doğru mu? Tarçın yanlış olmuş. Yanlış yapmışsın. Peki Tarçın üzülme. Bir daha deniyoruz. 2 çarpı 3. 6. Tarçın konsantre ol. Yapabilirsin. Yapabiliriz mi arkadaşlar? 2 çarpı 3. Doğru mu? Aferin Tarçın. Geç. Selam verelim. Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.